Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi ya da yirmi beş gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, rahatsızlıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında, Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu işlem ağır bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömeceksiniz. Bu kağıdı toprağa gömdükten sonra on beş yirmi gün içinde üzerinizdeki büyü ve muskalar tamamen bozulacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye, öncelikle sorunuzun ne olduğuna bakalım, ona göre bir yol izleyelim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizi.